Konuşan Türkiye'de dün yayınlanan programımızda RedHack sözcüsüyle RedHack nasıl ve neden kuruldu, eylemlerini nasıl belirlediler, siber güvenlik gibi konuları konuşmuştuk. Merakla beklenen RedHack söyleşisinin ikinci bölümü şimdi sizlerle. Peki hakkınızda terör örgütü suçlaması da vardı. Hatta en son terörle mücadele yasası savcıları görevsizlik kararı verdi ve soruşturmayı Bilişim Suçları Bürosu'nun bakması kanaatine vardı. Ee, sizin yaptığınız şey aslında tam olarak terör mü? Bunu böyle görüyor musunuz?
İşin doğrusu bugün bir sosyal medya mesajından hareketle yanıt vermeye çalışayım. E, bizim yapmak istediklerimizi RedHack yapıyorsa RedHack halktır demiş. E, bu bizi çok mutlu etti. Çünkü bizim anlatmaya çalıştığımız budur. Biz kamu vicdanını yaralamayan hiçbir olay karşısında eylem geliştirmiş, tepki ortaya koymuş insanlar değiliz. Bizi sürekli siber saldırı üzerinden tanımlamaya çalışıyorlar. Bizim yapmaya çalıştığımız şeylerin hiçbiri bir saldırı değildir. Söz hakkımızın elimizden alındığı, kendimizi ifade etme hürriyetimizin tamamıyla baltalandığı bir ortamda tamamıyla me- meşru müdafadır. Bizi terörist diye yargılıyorlarmış. İşin doğrusu bugün idrak etmeleri bile sevindiricidir ama şöyle düşünün. Yasin El-Kadı Birleşmiş Milletler Teröre Destek Verenler listesinin dört numarası iken bu ülkenin başbakanı çıkıp Yasin Bey'e kefilim, param kadar kefilim, böyle Allahsızlık, insafsızlık olur mu? Birleşmiş Milletler Yasin Bey'e terörist dedi diye terörist olacak değil ya diye isyan etmişti. Yani terör algısı içerisinde tedhişi getirir. Baskı unsurunu getirir. Halkı yıldırmayı getirir. Kitleleri baskılamayı getirir. Bunu yapan acaba biz miyiz yoksa mevcut iktidarlar mıdır? Bunun cevabı çok orta yerde duruyor. Ama çok orta yerde duruyor. altmış iki tane basın emekçisi, geçmişte bunun yüzün üzerinde olduğunu biliyoruz. Kapkara bir ülke sicili olarak dünya kamuoyunda işlendi. Sami Menteş. Sami Menteş dünyanın en genç tutuklu gazetecisidir. Bu altmış iki gazeteciden bir tanesidir. Sami'nin suçu şuydu. Zaten siyasi bir cinayet olduğu çok belli olan Hrant Dink cinayetinde savunmayı üstlenen avukatın şüpheli ölümünün üzerine gitti Sami. Ve YÖK belgeleri, bizim açıkladığımız YÖK belgeleri üzerinden yaşanılan yolsuzlukları soruşturmaya çabaladı. Ama Sami yüz beş gündür, yüz on gündür hapis vaziyette ve Sami ile ilgili alınacak karar aslında bir emsal karar değildir. Sami bir semboldür. Nasıl ki Çağdaş Hukukçular Derneği'nin susma hakkını kullandığı için tutuklanması söz konusuysa, nasıl ki bu ülkede A dört kağıda yurt sevgisi ormanla başlar yazdığı için yargılanan Erzurumlu Leyla varken ortada, doğuştan sağır dilsiz, okuma yazması olmayan bir adamı terör örgütü propagandasından İlhan Tahir'i Mersin'de yirmi beş yılla yargılamaya kalkıyorlarsa, iki bin yedi yılında İsmail Ağa cemaatinin üzerine gittiği için, sırf bunu yaptığı için yargılanan, sürülen, baskılara maruz kalan İlhan Cihaner terör örgütü üyesi olarak yargılanıyor. Yani sürü sepet insanlarını, aydınlarını, gazetecilerini, akademisyenlerini, öğrencilerini, işçilerini hapishanelere tıkıp tıkıştıran insanlar bize şunun cevabını vermeliler. Terörist kimdir? Yasal tabiri üzerinden yapılacak bütün yargılamaları, bütün kanıları reddediyoruz. Bugün bizi terör listesinden çıkartmışlardır. Aa bunlar terörist değilmiş ya demişlerdir. Ama yarın tekrar aynı listeye alabilirler. Hiç umurumuzda değil. Yani anneler gününde anneler bu şekilde ağlıyorken Roboski'nin, Uludere'nin beş yüz gündür hesabını soracak kimse yokken, bunun hesabını vermezken, Deniz Feneri'nin hesabını vermezken, Sivas yirmi yılda zaman aşımına uğramışken, failleri ha deyince bulabilen bir iktidar pratiğinden bahsediyoruz. Bütün samimiyetimize söylüyoruz, hiç umurumuzda değil. Lütfen ne olur şöyle bir sorun kendinize. Gaziantep'te bombalı eylemden sonra asfalt yerinden söküldü. yirmi küsür insan öldü. Onun faillerini hemen bulmuşlardı değil mi? Nerede? O fail nerede? O dava ne oldu? Afyon'da cephanelik patlamıştı. yirmi beş tane er hayatını kaybetmişti. O yirmi beş erin yanında üç tane de sivil vardı. O üç sivil kimdi? Akdeniz üzerinde düşen iki tane uçağın hesabı sorulacaktı. Aydınlatılacaktı. Niye düştüğü izah edilecekti. Bu izahatları veren var mı size? Biz bunları gördüğümüz için terörist olacaksak, evet biz teröristiz, tırnak içerisinde söylüyorum. Bu yaftayla yaftalanmak bize bir şey ifade etmiyor. Çünkü yasaldan bahsediyorlar. Bu yaptığınız yasal mıdır? Hitler'in yaptığı her şey yasaldı. Hitler'in yaptığı her şey yasaldı ve halk bugün komünist olmayan dahil bize destek veriyorsa, sosyalist olmayan dahil bize destek veriyorsa, herkes Nelson Mandela gibi konuşmaya başlamışsa, hatırlayın o şöyle demişti: ben bir komünist değilim ama bizim halimizden de onlardan başka anlayan olmadı. Ama kafası kesilirken sakalına üzülenler cumhuriyetinde yaşamaktan da bıktık.
Birçok kişi ve kurumun sitesini hacklediniz, birçok belge yayınladınız ama aynı isimler aslında hala görevlerinin başında. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu sizi nasıl etkiliyor?
Ne bu umutsuzluğa kapılma lüksümüz var, ne korkma lüksümüz var. Çünkü on yedi yaşındaki Erdal Eren idam sehpasına giderken korkmamışsa bizim korkmaya hakkımız yok. Deniz Gezmiş korkmamışsa, Mahir Çayan korkmamışsa bizim korkma lüksümüz yok. Bizim herhangi bir şekilde geri adım atma lüksümüz yok. Unutmayacağız da, affetmeyeceğiz de, uslanmayacağız da.
Peki yaptığınız eylemler için maddi bir destek alıyor musunuz ve bireysel bir çıkarınız var mı aslında bunlardan?
Bizim bu yaptığımız eylemlerden tek bireysel çıkarımız o biraz önce bahsetmeye çalıştığımız TÜİK verilerinde bahsolunan on yedi milyon sürekli yoksul kategorisinde yaşayan insanların bir parça daha rahat nefes almaları. Yani İngiliz viski şirketinin vergi borcu dört yüz elli milyon doları bir gecede silen iktidarın üniversite öğrencilerinden S G K katkı payı adı altında bir takım haraçları tahsil etmeye çalıştığı noktada bizim menfaatimiz. Onun haricinde bizim yaptığımız işlerden tek bir kuruş dahi kazancımız, gelirimiz, beklentimiz yoktur. Bizim adımızı kullanarak yardım, bağış, destek adı altında para isteyenlerin bizim onur, onurumuz, bizim emeğimiz üzerinde tepinmesine de izin vermeyeceğiz, hiç vermedik. Tişört bastırırlar insanlar, bunu satarlar, bir gelir elde ederler, bize tek kuruş faydası yoktur.
Aslında kim olduğunuz, nasıl kişiler olduğunuz çok da merak ediliyor. Yani e, tabii ki güvenlik için bu bilgileri gizli tutacaksınız ama hani hayal edilen gibi evden hiç çıkmayan, sürekli bilgisayar başında oturan, belki de aslında toplumun hani asosyal diye nitelendirdiği insanlar mısınız? Yoksa gerçekten şu an e, yaşadığımız şehirde, belki çalıştığımız şirketlerde aramızda olanlardan mısınız? Kimsiniz?
Biz çok şirin insanlarız. Bizim aramızda öğrenciler, sanayi sitelerinde kol gücüyle, kol emeğiyle kendini var edenler, inşaatta görev alan ara kademe elemanları, üst düzey yöneticilik yapmış insanlar. RedHack büyük bir ailedir ve bütün bu sistemin dinamiklerini yorumlayacak kadar kendini geliştirmiş insanların günlük pratiklerine ilave olarak akşamları, akşam çalışanların gündüzleri bütün ajansları tarıyor olması, halkın bilgi edinme özgürlüğü ki hacktivizm aslında bilginin kolektifleşmesi ve özgürleşmesi için yapılan bir eylemdir. Bazı bizim dışımızdaki tiplerin söylediği eylemler değildir. Biz bunun için uğraşıyoruz. Asosyal, asosyal olmak gibi bir lüksümüz yok. Çünkü mahkeme kapılarında insanlar çürürken, insanlar saçlarından sürüklenirken, haşere öldürür gibi kimyasal silah olan aslında bir kimyasal silahtır. Gazlara boğulurken bizim sokağa çıkmamamız mümkün değil. Bizim en büyük avantajımız nedir? Kimliklerimizin deşifre olmamasından hareketle biz o eylemlerde varız ama insanlar bizim adımızı, nikimizi bilmiyorlar. Ve bunu sonuna kadar da kullanmaktan yanayız. Çünkü biz biliyoruz o eylemlere katılan insanların başına ne gelecekse bizim de başımıza o gelecek. Ama bir kişi o eyleme gittiğinde her türlü yargı ve baskıyla karşılaşacaktır. on bin kişi gittiğinde bu kitlesel bir tepki olarak adlandırılacaktır. Bu birlikten güç doğarın Japon atasözü olduğunu falan mı zannediyor insanlar?
Peki eylemleriniz ne zaman son bulacak?
Biz dostlarımız, yakınlarda babamızı kaybettik biz. Mustafa Kenan Aybastı'nın babası da bizim babamız sayılır. Bağımsız Sinema Kolektifi'nin yönetmenlerinden biridir Mustafa Kenan Aybastı ve Bağımsız Sinema Kolektifindeki dostlar sağ olsunlar, yoldaşlar teveccüh göstermişler.
Başınız sağ olsun.
Bizi bir belgesele konu ettiler. Biz o belgeselin sadece öznesiyiz. O belgeselde de bahsetmeye çalıştık biz. Biz her bir adımımızı kocaman büyük bir stratejinin parçası olarak kurguladık ve level'lar üzerinden, her bir kademeler üzerinden hareket ediyoruz. Şu anda level üçe yeni geçtik. Geçer geçmez zaten İstanbul Valisi'nin tutarsız açıklamaları, bir Mayıs'taki Dilan'ın, Meral'in, Serdal'ın başına gelenlere tepki olarak İstanbul Valiliğini ekledik. Hemen peşi sıra Hatay'daki, Reyhanlı'daki yaşanılan fecaati tepkisini koymak için Hatay Valiliğini ekledik. Bugün de buna duyarsız kalan Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu'nun sitesini ekledik. Daha level üçteyiz. Level ona geldiğimizde sokaklar tam anlamıyla hacklenmiş, kısa çöp uzun çöpten hakkını almış olduğunda bizim işimiz bitecek. Çünkü bir Mayıs kutlamalarında köprüleri kaldırdılar, yolları yasakladılar. Bizim o köprülere ihtiyacımız yok. Çünkü biz o köprüleri çoktan attık.
Peki RedHack sözcüsü olarak verdiğiniz görüşler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Son bir mesajınız var mı?
Hak yiyen, hak yiyen hack yer. Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı redhack'tir. Hoşça kalın. Hoşça kalın.